Ben düz gideceğiz diye sandım. Bir anda. İşte gerçek köy. Oh, kazlara bak ne güzel. <laughs> Leğenin içine girmiş. <laughs> Bildiğin safari yapıyoruz ya. Aa, ne güzel ineklere bak. Mezarlık. Oo, köpek bekçi. Şşt. Şu kamyonun tozunu da yutmayalım. Hay Allah. Kamyon geri mi gelecek acaba? Yo, doğru, ileriden sola döneceğim de kamyon bilmiyorum. Yol beni buradan getirdi. Şuradan sola döneceğiz aslında ama. Knidos'a. Aynen, kamyonu bekliyorum. He? O kamyon bizi o içeri girecek herhalde şöyle. İçeri. Dur abi, dayıya bir gideyim de şey yapayım.
Bilmiyorum. Bize bir yol versin de şuradan sola döneceğim zaten. Eyvallah. Buralardan bir çocuk, kedi, köpek fırlayabilir. 8 kilometrelik yolumuz kaldı. Birazcık tempoyu arttırabiliriz. Oo. Bilen biliyor abi ya. Knidos'a herkes geliyor. <laughs> Vay babam vay, onlarla yol mu biter? <laughs> Teyzeme bak. Çok güzel yollar. Müthiş. Oo, ileride bir sürü motorcu görüyorum. Manzaraya karşı fotoğraf çekiyor olabilirler. Evet, manzarası da güzelmiş oranın. Eyvallah.
Manzara güzel. Ama biz daha güzel bir yere gidiyoruz, emin olun. Hatta yanılmıyorsam bu şeyin Kinidos'un ardı Simi Adası. Biraz yavaşlayalım. Biraz daha yavaşlarız. Gerçekten yollar şıkır şıkır ya. Oh! Müzik de açmadım ki böyle <clears throat> doğanın sesini alayım diye. Umarım rüzgar sesi gelmiyordur patır kütür. Selam olsun dayı.
Maşallah. O aynayı bana çevirseydin. Yelkenciler yelken yapıyor. Burası 3'le dönülmez. 2'ye alalım. Hava 27 derece. Öyle ne sıcak ne soğuk. Çok güzel esiyor. Ceketi çıkaracaktım ama güvenlik ilkesi gereği çıkarmadım. Şimdi diğer arkadaşları aynadan bir kollayayım. Evet, geliyorlar. Karşıda bir deniz feneri var. Sanırım oraya gidiyorum. Aslında var ya, bu yolda akşam sürmek daha zevkli olur. Neden? Kör noktalarda araçların ışığını görmek daha kolay. Karşıdan hani araç geldiğinde şu noktayı aydınlatır. Bilirsin ki araba geliyor. Gün batımında falan sürmek şimdi bile çok güzel ya buranın yolları. Drone çekimi falan da yapılır aslında burada. Birisi sürecek, birisi kullanacak drone'u. Uuu, keskin bir viraj. Tabela okumak önemli. <laughs> 4 sene önce bir grup sürüşünde arkadaşlarla karşılaştık. Başka arkadaşlar falan filan. Ya adamda S1000 RR var. Hani BMW'nin son model motorlarından birisi. 3
Ya diyor ki
tırtıklı tabela hafif tatlı sert viraj mı demekti, ne demekti falan filan. Ya dedim ne alakası var yani, hem bunu tereddütle söylemek ayrı bir olay.
Hem bilmemek kötü. Yani spor motosikletin var. Senin tabela konusunda daha bilgili olman lazım. Viraj yapmayı seven adamlar. Tabela okumak önemli. Sizi radar cezalarından da korur. Bak diyor ki yumuşak tatlı bir viraj var diyor. Böyle dönüyorsun tedirgin olmadan. Bak yol daralacak diyor. Hemen yavaşlıyorsun. %10 eğim var diyor. Gördüğün gibi o manzara müthiş. Şöyle yavaş gidelim. Kayıt alsın. Şu adalardan birisi Simi adası olması gerekiyor. Şimdi Instagram'da meşhur bir kapı var. Kapının ardı denize açılıyor. Oraya gitmeye çalışıyorum. Burası Knidos Müzesi. Sanırım şu deniz fenerinin oraya gitmemiz gerekecek. Dörtlülerimizi yakalım.